İyi hafta sonları güzel insanlar. Kanala hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun dört tane konu başlığı var. Ben hemen konu başlıklarını teker teker okuyorum. Ee, Viktor Ruiz, Beşiktaş ile sözleşmesini tek taraflı olarak fesheden Viktor Ruiz Galatasaray ile görüştü mü? Ee, Edwin Gyasi ismi biliyorsunuz bir ay öncesine kadar Beşiktaş'ın e, Beşiktaş'ın listesinde değildi, gündemindeydi. Hep böyle öneriliyordu. Şu anki durum nedir? Edwin Gyasi'de biten bir şey var mı? Efendim, Arjantin'in herhalde, dur bakalım. Lanús takımda forma giyen Ezequiel Munoz stoper Beşiktaş'ın gündeminde mi? Ve Japon stoper Maya Yoshida gündemde mi? Ana başlıklarımız bunlar. Detaylarda olacak içinde. Hemen o zaman madem e, stoperde kaldık oradan devam edelim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Viktor Ruiz ile yollar ayrıldı. Daha doğrusu kendi başına yolunu ayırdı. E, ve sezon sonunda büyük bir ihtimalle de Rocco ile de yollarını ayıracak. Beşiktaş yönetimi Mir'in bir kamp dönemine bakılacak. Muhtemelen ya kiralık ya da e, yani Sergen Hoca beğenip beğenmeyeceğini bilmiyorum ama istememesi durumunda ya kiralık ya da e, bonservisle birlikte gönderilecek. Tabii böylesine bir durumda e, çok bir savunmada çok böyle ciddi bir stoper sirkülasyonu yaşanacak. Zaten biliyorsunuz ki Alanyasporlu Wellington Beşiktaş'ın gündeminde ve hocanın öncelikli ter- tercihlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Tabii bu oyuncunun bonservisi var. Fakat burada Beşiktaş yönetimi önce takas yöntemiyle Alanyaspor ile masaya oturacak. Sonra belki bir miktar para bakacağız, anlaşma, görüşmeler ne tarafa doğru gidecek. Şimdi tabii böyle bir stoperde böyle bir sirkülasyon yaşandığı için ne oluyor? Yeni yeni isimler de artık piyasaya çıkmaya başlıyor. Ne oluyor? Burada menajerler, oyuncular öğreniliyor. İşte Beşiktaş'ın listesindeki isimler sızdırılıyor. Ee, o, o konu ayrı bir konu. Ayrıca bir video çekeceğim. Ve dolayısıyla Maya Yoshida da e, tabii burada sızdırılıyor derken basın anlamında söylemiyorum. Herkes işini yapıyor. Gazeteciler işini yapıyor başka. Benim demek istediğim e, bazen kulüplerde herkes kendi transferini yaptırmaya çalışır. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? E, buradaki amaç basını eleştirmek değil. E, kendi meslektaşlarımı eleştirmek değil. Şimdi Maya Yoshida e, Japon stoper. Tabii ki Japon futbolcular, hatta ben Kore, Çin'de bu tür oyuncuları aldığınız zaman e, mutlaka mutlaka arkasından sponsorluklar gelebilir, gelme ihtimali var. E, seyirci ilgisi bir hayli fazla oluyor. Siz de biliyorsunuz o bölgeden. Dolayısıyla Japon oyuncular e, böyle çıktığı zaman mutlaka ve mutlaka mantık arıyorum. Evet, yani mantığı var ve ben e, Japon stoper Maya Yoshida'nın da en son olarak neymiş? İtalya'da Sampdoria forması giymiş. Bu oyuncunun da Beşiktaş'ın gündeminde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir menajer de önerebilir. İlla yani sen bir çalışma yapmak e, yaptın ve bu listenin içindeki isimlerin dışında başka isimler olduğu mu gündemde değil mi? Hayır, gündemde oluyor aslında. Bir menajerin önerdiği ismi e, yönetimler ve scoutlar, aa güzel bir isim önerdiler bize, bunun üzerinde duralım diyorlar. Dolayısıyla e, böyle oyuncular da var. Ben Maya Yoshida'nın e, geniş listede olduğunu söyleyebilirim. Ama sonraki aşama e, günler ilerledikçe ne olacak bilmiyorum. Şimdi gelelim bir başka stopere. Stoperden gidiyoruz. E, yine enteresan bir isim Ezequiel Munoz Lanús'ta oynuyor. E, Arjantin'de. Daha önce Avrupa'da oynadı. E, biliyorsunuz ki bu oyuncu. E, ve bütçesi, yani Beşiktaş bütçesine uygun bir isim. E, Matias Munoz. Ezequiel Matias Munoz. Matias ne zaman Matias deseler aklıma Delgado geliyor ve benim hayatımda en çok üzüldüğüm, gidişine en çok üzüldüğüm Beşiktaşlı oyunculardan biriydi. Tam bir kadife ayak. Tam bir kadife bilek. Yani öyle böyle değil. Ben onun antrenmanlardaki performansları hep böyle tek tek e, not ederdim. Yakından takip ederdim. E, bir gün Baki Mercimek'e bir Paris'teki kampta bir e, idmanda Baki Merci'ye bir çalım atmıştı. Yani öyle böyle bir çalım değil. Baki bir tarafa gitti, top bir tarafa gitti, Delgado bir tarafa gitti. Ne olduğunu anlayamamıştık kısa bir süreliğine. Dolayısıyla ne zaman Matias derlerse aklıma hep Delgado geliyor. Ezequiel Matias Munoz yirmi iki maçta görev almış, bir gol kaydetmiş. otuz Haziran'da kulübüyle sözleşmesi sona eriyor. Bonservis elinde olacak. Beşiktaş kriterlerine uyan bir isim. Daha önce Avrupa'da forma giymiş. Ee, ve evet, Palermo, Sampdoria, Genoa gibi takımlarda forma giymiş. Ee, tabii ki Beşiktaş'ın kriterlerine uyuyor. Tabii burada hoca raporu da çok önemli. Ama bir, önce şunu belirtelim. Hoca, Sergen Hoca, Wellington'un bitiş, bitmesinden sonra, yani bitişinden sonra bu tarz isimlere yönelebilir veya Wellington olmazsa belki. Ama ben iki tane, bakın en az iki stoper bekliyorum. En az iki stoper bekliyorum. Belki üç. Üçü yabancı bilmiyorum. İki yabancı bir yerli, evet. Ee, iki tane tecrübeli yabancı, bir tane genç yerli mi? Olabilir. Altay'da bir önceki videoda bahsettiğim konu. Ee, stoperde hani Beşiktaş yönetimi defansa buldozerle dalacak dediğim olay biraz gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Şimdi e, çok soruldu bana, çok yazdım, çok çizdim, yani çok anlattım. E, o zamanlar Edwin Gyasi ismi böyle çok da Beşiktaş'ın listesinde olan bir isim değildi. O ilk video, pandemi dönemindeki videoları hatırlarsanız. Edwin Gyasi ismi çok da böyle Beşiktaş'ın gündeminde değildi. Fakat hep söylüyorum arkadaşlar, gündemde olmayan bir ismi ileride gündemde, listede görürsek şaşırmayalım. Çünkü transferde rüzgar nereye doğru eser bilemezsiniz. Bir gün talip olduğunuz bir oyuncu bir bakmışsınız başka bir kulüp almış. Elde ne kaldı efendim, şu kaldı, bu kaldı. Bu, hadi bunlara gidelim. Ya şu çocuk menajer bir tane önermişti, onu alalım en iyisi falan gibi şeyler mutlaka ol-, oluyor ve olacaktır da. Muhtemelen Edwin Gyasi de ee, evet yani Beşiktaş kriterlerine uyuyor. Bonservis ücreti yok. İşte teknik efendim bütçesi düşük. Ee, böyle bir oyuncu ve Edwin Gyasi ismi bence e, bu aralar ciddi anlamda gündemde. E, fakat bu şu anlamda değil. Yani bir masada oturma, bir sözleşme imzalama durumu, bunlar henüz daha yok. Onu belirteyim. E, çok net bildiğim bir konu. Çünkü biraz böyle yavaş yavaş önümüzdeki sezonun transfer listesi ve sistem toplantıları tahtaya yazılmaya başlandı. E, yöneticiler ve teknik heyet tarafından bu toplantıları biliyorum. Yakın zamanda oldu bu toplantılar. Çünkü lig bitiyor artık, kolları sıvayalım dediler. O nedenle bu e, ismi de o tahtanın bir kenarında e, olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bakın, transfer, normal resmi transfer çalışmalarının dışında da Beşiktaş yönetimine veya Beşiktaş başkanına yakın bazı isimler oyuncu öneriyor. Muhtemelen bizim sorduğumuz kanalların dışında başka kanalların önerdiği isimler olabilir. Bazen bu isimlerin P R'ını yapabilmek için sosyal medya aracılığıyla veya yabancı basına sızdırılır. Nedir? Basında çıkan futbolcu P R'ı yapılıyor demektir. Sızdırılır bilerek. Diğer transferin önünü kesmek için. Bu oyuncu için demiyorum ya, genel konuşuyorum. O yüzden böyle hani listede olmayıp da bir anda gündeme gelen isimler olursa şaşırmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konuya. Viktor Ruiz menajeri Galatasaray'la görüştü mü? Bana mantıklı geliyor. Şimdi bonservis elinde. E, Türkiye Ligi'ni biliyor. Yıllık ücreti kurtarabilir. E, kaldı ki oyuncu kötü değil. E, kaldı ki artık Galatasaray'da bonservis elinde olan e, oyuncuları e, ve maliyeti düşük oyunculara yönelmek zorunda. Çünkü şampiyonluk hedefinden uzaklaştı. Şampiyonlar Ligi'nden uzaklaştı. E, inanılmaz bütçesi yüksek bir takım. Oyuncu maaşlarını biliyoruz. E, her kulüpteki sorunları onlar da yaşıyorlar. Galatasaray'da yaşıyorlar. Dolayısıyla Victor Ruiz'in menajerinin Galatasaray'a ve Fenerbahçe ile de görüşmüş, o görüşme ihtimali yüksek. Fenerbahçe ne arıyor?
Yıllardır stoper arıyor. Dolayısıyla hani Ruiz'i Fenerbahçe ile yan yana görürsem Ruiz ismini ben şaşırmam. Galatasaray'da gördüm bak şaşırmıyorum. Fenerbahçe ile yan yana görürsem hiç şaşırmam. Ee, fakat bu tür transferleri yapmak demek, ben hep şunu benzetirim. Yani üç dört tane kediyle bir çuvalın içine girmek demek. Bakın anla, yani korkunç bir e, risk. Oldu ya Beşiktaş kazandı. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Al başına bela. Bir tane böyle bir futbolcu vardı. Galatasaray ilgileniyordu. İşte sıkıntılıydı. Sonra vazgeçtiler, olmadılar. İsmi aklıma gelmiyor. Bu tarz transferlerde biraz yönetimler e, dikkat etmek zorunda. O nedenle Galatasaray Kulübü de veya Fenerbahçe Kulübü de bu oyuncu kendi, kendilerine önerildiğinde bir bakacaklar. Fakat şimdi biz diyoruz ki Viktor Ruiz'in menajeri ne diyor? Galatasaray'a önerdi bu oyuncuyu. Peki acaba size uzmanlık sorusu. üç tane kulüp sayıyorum. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor. Bu üç kulüpten hangi oyuncuların Beşiktaş'a gelme ihtimali olabilir? Ama bakın kriterler şu. Oyuncu serbest kalacak. Yıllık ücreti ve bir iyi oynayacak tabii, ligi bilecek. Ve oyuncunun kulübüyle de çok ciddi sıkıntıları olmayacak. Ya da oyuncu o kulüplerde kiralık, kiralık sözleşmesi bitiyor. Satın alma opsiyonu var mı? Onlara bakın. Satın alma opsiyonunu kullanabiliyorlar mı? Bonservisi çok mu pahalı? Onlara bakın. Bu üç kriterleri, yani bu kriterlere bakarsanız isimleri de yazabilirsiniz. Belki oradan ortak bir çalışmayla güzel bir transfer videosu hazırlayabiliriz sizin sayenizde. Ne diyorum? Viktor Ruiz'in Galatasaray'a önerilmesi gayet normal. Menajeri bunu yapacak. Belki de Fenerbahçe'yle görüşecek. Ama Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor'dan Beşiktaş'a oyuncular önerildi mi, önerilmedi mi? Uzmanlık sorusu. Bu transfer döneminde bu tür hareketleri göreceğiz. Belki de takasları göreceğiz güzel insanlar. Ayrıca bazı kulüpler transfer yapabilecek mi, yapam- yapamayacak mı? T F F limitleri artırabilecek mi? Esnetme ol- olacak mı? Bilmiyorum ama içeride yani bu esneme konusunda hemen hemen çoğu kulüp hemfikir. Fakat birkaç tane kulüp hemfikir olmadığı için T F F bu konuda adım atamıyor. Türk futbolunda da maalesef böyle bir sıkıntı var. Maalesef pandemi dönemi ee, İnsanların e, yeniden düşünmesini sağlayamıyor. E, futbol eğer diğer kulüpler varsa, mesela Beşiktaş varsa Galatasaray, Fenerbahçe var derler ya, Galatasaray varsa bu rekabet Trabzonspor için de geçerli. Yani, yani birkaç tane kulüp olup da diğerleri olmasın mantığı senin ligine değer katmaz. Aman dikkat, bu konuya ileride eğileceğiz. Efendim iyi günler. İyi hafta sonları diliyorum. Güneşli bir gün dışarıda. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmuyoruz.